Haber344 YouTube kanalı için çekiyoruz. Yine gastronomi, yine siz, yine bak burada ödülünüz var. Neler söyleyeceksiniz?
Gastronomi ile ilgili bütün mecralarda bundan sonra bizi göreceksiniz inşallah. Çünkü biz Kahramanmaraş kadınları olarak Türkoğlu ilçesi ve köyleri, kırsaldaki kadınların sesi olarak Mutlu Besin Kooperatifi bütün mecralarda yerini alacak her zaman. Ve gururla tüm kadınlarımızı ifade edeceğiz. O aldığımız ödül tarhanamızın, 1000 yıllık tarhanamızın ne kadar sağlıklı, uzun ömürlü ve dayanıklı bir gıda olduğunu tescillemiş olduk ve en güvenilir, en sağlıklı gıda ödülünü aldık. Bugün de burada yine tekrardan bir ödülümüz olacak alacağımız.
Vay, hayırlı.
Evet, yani kendimizi geliştirmeye, durmadan üretmeye Mutlu Besin Tarımsal Kalkınma Kooperatifi olarak bizler devam edeceğiz.
Teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz efendim. Evet sayın seyirciler, şu anda Arasta Çarşı'da. Evet Gökhan Bey, içerikle ilgili YouTube kanalımız için hep siz çekiyorsunuz. Bu defa biz çekelim.
Evet, güzel.
Neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederiz geldiğiniz için, çok sağ olun. Şimdi Kahramanmaraş'ımızın birçok ürünü var. Biz bu ürünleri bu vesileyle aslında Türkiye geneli marketlerde ve hatta mümkünse ilerleyen seviyede ihracat niteliğinde şehrimizin ürünlerini daha kaliteli paketleme ve ambalajlama sistemiyle işte gerekli belgeleri tamamlayarak biz Türkiye ve dünyanın birçok rafında Kahramanmaraş'ımızın organik ürünlerini göstermek istiyoruz. Bugün de bu vesileyle de bu işlere bakan satın almacı birimler burada ürün sahipleriyle, ürünlerle beraber bunları karşı karşıya getireceğiz. Amacımız içerisinden gönlümüz hepsinin yavaş yavaş bu sahaya girmesi ama bir başlangıç diyorum bu. Şehrimizde kazanımlara açmaya çalışıyoruz. Ana konumuz bu aslında.
İyi, hayırlı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Emeklerinize sağlık. Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.